Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Türk'te birlikteyiz. yirmi iki Haziran Cumartesi günü gündüz Antalya tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videomuzda Ankara tahminleri de vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Yine bu videonun arkasından Diyarbakır tahminleriniz de yine kanalımızda olacaktır. sekiz koşulu bir Antalya programı var. Bir tane altılımız var. Beğeni ve yorumla desteklerseniz bizleri videoyu seviniriz. Ve başlayalım hemen tahminlere. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan oyunları başlayacak. Şart dört, dört yukarı Arap, iki bin metre mesafe. İki ismin arasında kaldık burada. dört numaralı Berat'ım Eray Çizik, iki numara Çelik Kalkan Mehmet Salih Çelik. dört iki yeterlidir. İkinci koşu dört atlı bir yarış. üç yaşlı İngilizlerin şart beş bin dört yüz sentetikteki yarışında bankomuz var. bir numaralı Ultra Fest Eren Dursun Ökten'le kazanmasını beklerim. Bu safkan son yarışında yine aynı aprantiyle kazanmıştı. Antalya sentetik kumunda üç ay aradan sonra gelip kazanmıştı. bir numara Banko yedili plaseler için. Üçüncü koşuyla altılı ganyan saat on sekizde başlıyor. iki yaşlı İngilizlerin Maiden bin iki yüz sentetik yarışı. Burada ise bir numaralı Batı Mert'le başlıyoruz. Masum Turan idaresinde. altı numara yine Siyan Mehmet Salih Çelik. dört numara Money Hunter Bekir Mert Mırık. üç numara Gallop Master yine burada Müslüm Baydan ve son olarak da yedi numara To The Darkness Muhammed Birbilgin. Sıralama bir, altı, dört, üç, yedi. İlk ayakta. Dördüncü koşu ikinci ayağa geçtik. Handikap on dört üç yukarı İngilizlerin bin iki yüz kumda yapılacak yarışında favorimiz dört numaralı Meşhur Samurai olacaktır. Muhammed Mirbilgin'le. Rakibi üç numaralı Stay Bright Serkan Yıldız aprantisiyle. Onun dışında beş numara Rotasız Kaptan elli dört buçuk kilonun hafifliği İbrahim Sefa Söğüt aprantisiyle yazdık. Ve son olarak yedi numara Moon P I Eren Dursun Ökten elli kiloyla sürprizle. dört, üç, beş, yedi sıralama. dört, üç, beş, yedi. Geldik beşinci koşu. Handikap on beş üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz sentetik yarışı. Bu yarışta ise ben iki numaralı King Fatih İbrahim Sefa Söğüt'le uygun kilosuyla, bir numara Kral Döker Muhammed Bir Bilgin'le ön planda, sürprizi ise beş numara Göz Göz Serkan elli iki kilo Eren Aktuğ'yla yapabilir. iki, bir, beş sıralamam.
Altıncı koşuya geldik. Şart dört, üç yaşlı Arapların bin üç yüz kum yarışı. Burada ise bir numaralı Turbo King Kadir Tokaçoğlu ile ve üç numaralı Şeker Alhal Mustafa Çiçek'le çok ön planda. E, madem burayı tek atamıyoruz, ekürleri de yazalım bari, biraz rahat izleyelim. iki numaralı Afşintay'ı da Ali Ceninci ile yazdık. bir üç iki diyoruz. Ama bu koşu duruma göre tek atılabilir. Şimdilik biz bir üç iki ile geçiyoruz. yedinci koşu üç yukarı İngilizlerin iki bin metrelik yarışı, şart beş. Ben burada bir numaralı Gold Cash'in Muhammed Mirbilgin'le kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi de Bustani gözüküyor aralarında çünkü ciddi bir kilo farkı var. bir üç arasında kararsız kalmıştım. Tek tercihimi ben kalitesiyle, biraz da Muhammed Birbilgin'in üst düzey performansıyla tek olarak tutuyoruz. Ekürü avantajı da var. Iron Umut'la ekürü. Ya bir numara bize tek olacak. Ama son karar size ait tabii ki. sekizinci koşuya geldik. Handikap on altı dört yukarı Arapların bin beş yüz santlik kum yarışında. Favorimiz sekiz numaralı Bertan Mehmet Salih Çelik. Rakibi yedi numara Ferfecir Kadir Tokaçoğlu. altı numaralı Fezacan Uğur Temur. üç numara Özgün Taş Mustafa Çiçek ve iki numara Kıvırcık Mehmet Bekir Mert Mırık. sekiz yedi altı üç iki şeklinde oluştu son koşudaki sıralamamız. Evet, Antalya tahminlerimiz de bu şekilde. Son karar tabii ki kendi düşüncelerinize göre size ait olup bizim tahminlerimiz e, bu şekildedir. Umarım faydalı olabilmişizdir. E, videolarda muhtemelen yarından, yani bir gün sonra veya iki gün sonra daha erken yayına gelecek. Bizim de tatilimiz bitiyor. E, onu da belirtelim bu arada. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol şanslar dileriz. Bu arada bu videonun arkasından Diyarbakır tahminde olacak altı koşulu bir program var. Onu da belirtelim. Zaten gündüz Ankara on koşuluk programı da paylaşmıştık. Tabii üç tane yerli yarış programı oluyor cumartesi günleri. Biz Ankara'yı genelde tercih ediyoruz ama e, yine de tüm yerli yarış programlarına videolarımızda çekiyoruz. Tabii hepsini oynamak zorunda değiliz sonuç olarak. Evet, bu şekilde biraz hatırlatmalarımızı da verdikten sonra cumartesi günü için herkese bol şanslar.